Şimdi daha önce çaldığım, hatta iki kere çaldığım bir parçayı bir daha çalacağım. Çünkü bu parça ile ilgili enteresan gelişmeler oldu. Onu en sonunda söyleyeceğim. Bu Schubert'in Ave Maria'sı. Ve ben bu Ave Maria için hep sanki müzik dünyasına zarar vermiş bir parça diye de düşünüyorum. Çünkü bir sürü besteci bunu duyduktan sonra bundan sonra artık beste yapılmaz deyip mesleği bırakmış olabilir diye düşünüyordum.
<laughs>
Geçen gün internette bir yazı gördüm. Bir hanım, Türkiye'de oluyor bu. Diyor ki Allah neden Schubert'i yarattı diye bir soru sormuş ve cevabı da Ave Maria'nın tadına varabilelim diye.
Çok ilginç.
Şimdi bunu çaldıktan sonra bu parçayla ilgili bir şey anlatacağım. Kısacık bir hikaye.
Tamam.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Şimdi kısacık ben bu müziği, yani benim dini duygularım yok ama böyle bir dini müzik, bu kadar güzel bir müzik yazılamaz diye düşünüyordum. Geçenlerde Sırma ile konuşurken kalın. Sözlerini sorunca Google amcaya Latincesini ve İngilizce tercümesi çıktı. Sonra biraz karıştırınca ortaya çıktı ki Schubert bu müziği Ave Maria diye bestelememiş.
Aha.
Bir İngiliz şairin 7 tane değişik şiirine şarkı yazmış. Bu onlardan bir tanesi.
Çok ilginç.
Ve şarkının sözlerinde bir kız bir tepeye bakıyor. Yani şiirde tepeye bakıyor ve oradan uzaktan bir arp sesi duyuyor ve bunu dinlerken de Ave Maria duasını okuyor. Ave Maria zaten müzik değil, bir dua. Kız onu okuyormuş o sırada. O sözlerinde Ave Maria lafı geçiyor. Seneler sonra, bu Schubert'in bundan haberi bile yok. Seneler sonra buna çeşitli sözler uyduruyorlar bu müziğe. Bir tanesi de Ave Maria.
Ve o kadar bütünleşiyor ki bu yani Schubert'in en bilinen parçası, Ave Maria deyince tek akla gelen şey filan haline gelmiş. Halbuki hiç bu niyeti yokmuş meğerse. Biraz doğrusunu isterseniz benim için hayal kırıklığı oldu. Dini müzik bile değil adam yazarken.
Niye? Ben sevindim. <clears throat>
Neden? Ha.
Duyduğuma sevindim. Yani dinle alakası olmadığına, güzel bir şey.
Başka türlü de güzel olmazdı herhalde.
Efendim?
Başka türlü de güzel olmazdı diyorum.
<laughs> Tabii şey de internette karıştırınca Ave Maria müzikleri filan insanı korkutuyor.
Evet.
Çünkü mesela bir tanesi şey diyor, Bach'ın Ave Maria'sı diyor.
Evet.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bach'ın bir prelüdünün üstüne adamın teki bir Ave Maria melodisi koymuş.
O da Bach'a yamalanmış yani.
Evet yani böyle yanlışlıkla ama ne bileyim ben bunca sene hiç bunu duymamış olmak da beni rahatsız etti.
Ama bunu öğrenmek beni hep mutlu etti.
<laughs> Zındık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aslında zaten Ave Maria'yı sözlü olarak sözleriyle birlikte dinlerken sözlerini anlamıyorum.
Teşekkür ederim.
İngilizce olsa bile çoğu kez.
Evet, evet.
Yani güzel olan bence müziği aslında.
Yani
Güzel olan müzik.
ama sözlerini anlasam benim için bir şey ifade etmez diyoruz.
Tabii, evet, evet.
Diyorum ben. O müzik bana yeterli diyorum bir yandan. Sonra başka bir konuya geçince neden Kur'an Türkçe okunmuyor diyoruz. Ona da aynı cümleyi söyleyenler var. Bunun anlamını anlaman gerekmiyor. Bunun havasına girdiğin zaman sana yapacağı etkiyi yapıyor diyorlar. Onları küçümsüyoruz.
Evet. Müzikalitesi yani.
Evet.
Müzikalitesi tabii.
Evet.
Neyse. Ave Maria bu.
Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ama çok güzel bir müzik be.
Sağ ol.
Ben yani çok iyi çaldığımı iddia etmiyorum ama çok güzel bir müzik.
Çok güzel.
Güzel
Ama bugün
Güzel
bir müzik.
çok iyi çalışmışsın.
gerçekten.
Hatasız çaldın Ömer. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Sağ ol. Sağ ol.